Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda yedi bin miliamper batarya sahip olan Tecno Pova üç modelini inceliyoruz. Bakalım bu cep telefonu bizlere neler sunacak. Tecno markası Türkiye'deki yatırımlarına devam ediyor. Hatırlarsanız farklı zamanlarda Tecno'nun işte Phantom serisine yer alan, Spark serisine yer alan cep telefonlarını da incelemiştik. Bugün karşımıza Tecno'nun en yeni modellerinden bir tanesi olan Pova üç modeli duruyor. Tecno'nun bu cihaz üzerindeki ilerleyişi biraz daha fiyat performans odaklı olacak. Böyle tepe amiral gemisi cihazlarla kıyaslamak doğru olmayacaktır. Cihazın özelliklerine bakınca zaten sizler de bunu anlıyor olacaksınız. Şimdi ne yapalım? Kutu ve kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan cep telefonumuzun kendisi, otuz üç wattlık hızlı şarj adaptörü, tip C kablosu, kaliteli sağlam şeffaf kılıf, ekran koruyucu ve kulaklık çıkıyor. Ekran koruyucu detayı şu açıdan önemli. Bu cihazın üzerine zaten bir ekran koruyucu konumlandırılmış durumda. Ancak marka buraya yedek bir tane daha ekran koruyucu koymuş. İlerleyen zamanda bir şey olduğu zaman onu sökersin, yenisini takarsın diye güzel bir hareket. Ve kulaklığımız üç buçuk metrelik bir uca sahip. Ürünümüzde üç buçuk metrelik yuva bulunuyor. Kutu içeriğini son zamanlardaki cihazlarla kıyasladığımız zaman gayet dolu dolu olduğunu düşünüyorum. Peki şimdi ne yapalım? Tasarımla devam edelim. Cihazımızı elimize aldığımız zaman hemen ön tarafla başlamak istiyorum. Burada altı nokta doksan beş inç büyüklüğünde oldukça büyük bir ekranla karşılaşıyoruz. Ekranımızda delikli çentikli ön kamera yapısı kullanılmış. Yeni nesil cihazlarda sevdiğimiz detaylardan bir tanesi. Çünkü tam ekran deneyimini bizlere daha güzel bir şekilde yansıtabiliyor. Ve bu kameranın çerçevesine baktığımız zaman az önce bahsetmiş olduğum ekran koruyucu da görebiliyoruz. Cihazın sağ tarafına geldiğimiz zaman da bizler burada güç ve ses butonuyla karşılaşıyoruz. Güç butonumuz ek olarak parmak izi okuyucusu olma işlevine de sahip. Benim parmak izi okuyucusu konusunda en sevdiğim yapı kesinlikle bu. Çünkü daha işlevsel, kolay bir şekilde parmağınızı okutup cihaza erişim sağlayabiliyorsunuz. Cihazın sol tarafına geçtiğimiz zaman ise bizler burada sim kart yuvasını görüyoruz. Sim kart yuvası üzerinden de cihazın hafızasını yükseltebilme imkanımız da bulunuyor. Sıra geldi cihazın arka tarafına yakından bakmaya. Bizler burada üçlü bir kamera dizilimiyle karşılaşıyoruz. Kameralarımıza baktığımız zaman herhangi bir çıkıntıya sahip değiliz. Yani cihazın arka tarafı tek bir bütünden oluşuyor. Yeni nesil cihazlarda gördüğümüz detaylardan biri. Ve masaya koyduğumuz zaman ufak bir yalpalanma yapıyor. Bakın yani çok ufak bir şey. Burada aslında yalpalanma olarak geçmeyebilir. Üst seviye yeni nesil cihazlara baktığımız zaman cihaz böyle haldır huldur sallanıyor. Bu cihazda öyle bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Arka tarafta devam edecek olursak bizler burada Tecno Pova yazısını görüyoruz. Orta tarafa baktığımız zaman da ufak bir çıkıntı görüyoruz ve bu çıkıntının ortasında da Panther Engine yazısı bizlerin karşısına çıkıyor. Oyuncunun farkındalıklarını arttırmayı sağladığını söylemek istiyorum.
Ve burası elektrik mavisi olan modelde bildirim ışığı olarak kullanılıyor. Müthiş bir görüntüye sahip. Ancak bizim incelemiş olduğumuz versiyonda maalesef bu destek bulunmuyor. Son olarak bu cihazın arka tarafında kullanılan malzememiz de plastik bir malzeme. Çerçevelerde de aynı malzemeyle karşılaşmıştık. Peki Enes, bu cep telefonu su ve toza karşı dayanıklı mı? Maalesef bu cihazda bu desteğimiz bulunmuyor. Ve gelelim güvenlik tarafına. Bu cihazda parmak izi okuyucusu ve yüz tanıma teknolojisi bulunuyor. Son zamanlarda incelemiş olduğum çoğu telefonda aynı şeyi söylüyorum. Artık bunlar bir standart haline geldi. Her ikisi de oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir soruna karşılaşmadım. Ön kameranın açısı da oldukça geniş. İkisini kıyaslayacak olursak yine bir galip belirleyemiyorsunuz. Cihazın kutusu, tasarımı genel olarak bu şekilde. Şimdi ne yapalım? Cihazın ekranına yakından bakalım. Burada bizlerin karşısına altı nokta doksan beş inç büyüklüğünde bin seksen iki bin dört yüz altmış çözünürlüğünde bir ekran çıkıyor. Bu ekranda kullanılan panel I P S L C D ve doksan hertzlik bir ekran tazeleme hızına sahip. Ekran deneyimine geçtiğimiz zaman ise oldukça büyük bir ekrana sahibiz. Sosyal medyada gezerken, YouTube'da bir şeyler izlerken kullanıcısını fazla memnun edebiliyor. Netflix üzerinde de tüketim yaptım. Kullanıcıların merak edeceği bir konu vardı. L bir kodeği. Bu cihazda L bir kodeğimiz yer alıyor. Bu kodek sayesinde Full H D olacak şekilde tüketimler yapabiliyorsunuz. Bazı amiral gemisi cihazlarda bile görmediğimiz bir şeydi. Önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Peki neden mi? Şöyle düşünün, bir cep telefonu alıyorsunuz. Ekranınız oldukça iyi bir çözünürlüğe sahip. Ama Netflix'e girdiğiniz zaman dört yüz seksen p bir tüketim yapacaksınız. Bu çoğu kullanıcının canını sıkabiliyor. Hatta bizim bazı üst seviye amiral gemisi cihazlarda bile gördüğümüz bir şeydi bu dört yüz seksen p meselesi. Tecno markasının bu lisansı alması, bu cihazın içerisine koyması fazlasıyla önemli. Ek olarak bu cihaz doksan hertzlik bir ekran tazeleme hızına sahip. üç farklı modda kullanılabiliyor. Otomatik, altmış ve doksan hertz olacak şekilde. Otomatik modda kullandığınız zaman pil tüketimi açısından daha güzel deneyimler elde edebiliyorsunuz. Çünkü gerektiği durumlarda kendisi hertzini yükselterek daha akıcı bir deneyimi sizlere sunabiliyor. Ama böyle diyelim işte sabit bir ekrandasınız. Burada doksan hertz'i kullanmayarak daha az güç harcayacak şekilde bir ekran tüketimi sağlatabiliyor. Ama siz isterseniz tabii doksan hertz'i her an aktif olacak şekilde de kullanabiliyorsunuz. Genel tüketim açısından akıcılığı çok fazla etkilediğini söyleyebilirim. Artık bizim cep telefonlarında kesinlikle beklediğimiz bir detaylardan bir tanesi. Evet, Tecno Pova üç modelinin ekranı da genel olarak bu şekilde de oldukça büyük bir ekrana sahip olduğumuzu yeniden vurgulamak istiyorum. Peki şimdi ne yapalım? Güç tarafını diyelim. Bu cihazın kalbinde hangi işlemci yer alıyor? MediaTek'in geliştirmiş olduğu Helio G seksen sekiz işlemcisi bizlerin karşısına çıkıyor. Bu işlemci on iki nanometrelik bir üretim aşamasından geçmiş. G P U tarafında da Mali G elli iki bizleri karşılıyor. Sizler de şu an ekranda bu cihazın Geekbench altıdan almış olduğu skorlarını görüyorsunuz. Farklı cihazlara kıyaslamalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Ek olarak bu işlemci altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. RAM kısmını yükseltebiliyorsunuz. Peki nasıl mı?
Cihazın ayarlarına girerek RAM yükseltme bölümüne giriyorsunuz. Buradan maksimum beş gigabayt olacak şekilde RAM'inize bir katkı yapabilirsiniz. Peki bu RAM nereden geliyor? Depolama tarafından geliyor. Biliyorsunuz böyle bir teknoloji var. Bu teknolojiyi Tecno tarafı da kullanmış. Toplamda aslında on bir gigabayt bir RAM'e sahip oluyorsunuz. Ama şöyle düşünmek lazım. Depolamadan alınan RAM ile normal RAM arasında da bir performans farkı bulunuyor. Bu depolamadan alınan RAM sayesinde daha iyi bir performans elde edebiliyorsunuz. Yani normal bir on bir gigabayt RAM ile depolamadan alınan on bir gigabayt RAM'i denk tutmamamız lazım. Oyun deneyimine geçmeden önce de biraz bilgi vermek istiyorum. Bu cihazı on beş dakikalık bir stres testine tabi tuttum. Bu stres testi cep telefonları için fazlasıyla önemli. Çünkü termal yapıyı bizlere gösterebiliyor. on beş dakika boyunca cihazın işlemcisi yüke tabi tutuldu. Bu sırada cihaz performansının yüzde doksan birini koruyabildi. Bu gerçekten çok iyi bir değer. Neden? Şimdi şöyle düşünün, bir oyuna başlıyorsunuz. birinci dakika ile on beşinci dakikadaki oyun deneyiminiz benzer. Eğer bu tablodaki performansta bir düşüş yaşansaydı ne olacaktı? Oyunun beşinci altıncı dakikasında artık telefonunuz artık ısınmaya bağlı kasmaya başlayacaktı. Böyle bir şeyle bu modeli özelinde karşılaşmayacaksınız. Soğutma tarafının gayet başarılı çalıştığını söylemek istiyorum. Burada grafit kullanılmış, altında çizmiş olalım. Tabii P U B G'de oynadık, burada Game Space'i kullandık ama Game Space Tecno markasının bu modeli içerisinde yer alan bir oyun başlatma havuzu. Burada yapacağınız bazı ayarlamalarla beraber işte performans odaklaması yapabilir, oyun oynarken telefonunuzun çalmasını engelleyebilir gibi detaylara erişim sağlayabiliyorsunuz. Aslında bir game kontrol odası denilebilir. Buradan P U B G'yi başlattım. H D ve yüksek ayarlarda oldukça akıcı bir şekilde oyunumu oynadım. Herhangi bir kasma, donma, takılma sorunu karşıma çıkmadı. Kısaca şunu söyleyebilirim. Oyun oynarken sizleri üzmeyecek Tecno Pova üç modeli. Şimdi sıra geldi Tecno Pova üç modeli kameradan yakından bakmaya. Arka tarafta üçlü bir kamera dizilimi bizleri karşılıyor. Arka ana kameramız elli megapiksel çözünürlüğünde. Bu ana kameraya da iki adet yardımcı kamera eşlik ediyor. Ön tarafa geçtiğimiz zaman da sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamerayla karşılaşıyoruz. Cihazın hem ön hem de arka kamerasıyla beraber iki K videolar çekebiliyorsunuz. O I S desteğimiz bulunmuyor. elli megapiksel modu da her zaman için aktif olan bir mod değil. Sizin girip buradan elli megapikseli seçmeniz gerekiyor. Bu sayede elli megapiksellik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bunun dışında cihazla birlikte kısa videolarda çekebiliyorsunuz. Kendinden efektli olacak şekilde çekimler yapılabiliyor. Güzel bir detay olduğunu düşünüyorum. Kamera arayüzünde yer alması bence hoş olmuş. Şimdi isterseniz bizim bu cihazla beraber çekmiş olduğumuz fotoğraf ve video örneklerine ve diğer modlara göz atalım.
Fotoğraf ve video örneklerimizi gördünüz. Gelelim hoparlör tarafına. Bu cihaz dediğim gibi stereo hoparlör konumlandırılmıştı. Sizler için de bir test yaptık. Şimdi o testimize geçiş yapalım. Ve geldik batarya tarafına. Tecno Pova üç modelini kesinlikle en fazla ön plana çıkartacak detaylardan biri burası. Cihazın içerisinde yedi bin miliamper büyüklüğünde bir batarya konumlandırılmış durumda. Cihaz bu haliyle birlikte iki bin yirmi iki yılında piyasaya çıkan ilk yedi bin miliamper bataryalı telefon oluyor. Ben prizlerle dolaşmayayım, powerbank taşımayayım diyorsan bu cihaz tam olarak o kafada olan bir cihaz. yedi bin miliamper büyüklüğünde bir batarya gerçekten yüksek. Cihazın işlemcisine baktığımız zaman da nispeten düşük güç tüketimine sahip olan bir işlemciyle karşılaşıyoruz. Yüksek ekran süreleri alabileceğinizi söyleyebilirim. Peki bu cihazın bataryası kaç wattlık bir adaptörle beraber şarj olabiliyor? Burada bizler otuz üç wattlık bir hızlı şarj adaptörü görüyoruz. Burada belki biraz daha yüksek değerlerle karşılaşabilirdik. Eksi olarak bakacak olursak bunu söyleyebiliriz. İlk olarak sizlere bir turnuvadan bahsetmek istiyorum. Tecno markası bildiğiniz üzere Manchester City'nin sponsorları arasında yer alıyor. Ve Manchester City FIFA yirmi iki kupasına da kayıtla başlamış durumda. Bu turnuvaya katılarak çeşitli ödülleri kazanabilirsiniz. Açıklama kısmına koyduğumuz bağlantı üzerinden turnuvayla alakalı detaylara ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Tecno Pova üç modeline yakından bakmış olduk. Cihazla alakalı detaylara videomuzdan erişmiş oldunuz. Ve yanında da Tecno Pova ailesinin yeni üyelerinden biri bulunuyor. Pova Neo modeli. Ürünün özellikleriyle alakalı detayları açıklamalar kısmından ulaşabileceksiniz. Sizler için hızlıca bir kutu açılışı yapalım.
Kutu açılışımız da bu şekildeydi. Yavaştan da videonun sonuna gelmek istiyorum. Sizler Tecno Pova serisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yeni cep telefonlarını nasıl buldunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.